Pis pis gel. Bir daha çık bakayım mı? Oh, pis pis o. Oh, pis pis o. Oh, pis pis o. Gel pis pis gel. Ay ay, o oyun mu istiyorsun sen kedi o? Dans mı istiyorsun? Ne? Kedi. Dans mı istiyorsun kedi? Dans. Oyun mu istiyorsun? Mama mı istiyorsun? Ah. Oh, pis pis oh. En tatlı kedilerden biri o. Oh, pis pis oh. Oh. Oh, pis pis oh. Oh. Perde oyunu mu istiyordun kedi? Perde oyunu. Oh. Oh. Perde oyunu. Ha? Pis pis ha. Oh, pis pis oh. Oh, kraliçe o. Oh, kraliçe o. <laughs> Oh, kraliçe o. <laughs> Bravo kedi o. Bak bitki de var, kuş da var bak. Oh, kraliçe o. O okey. Bak bitki de var. Kedi de var. Bizde oda oda kediler çok. Bravo kedi, bravo. Bak senin için halılar da aldım bak. Bravo bak. Olay bu. Pis pis o. Oh, pis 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 o. Oh, pis pis o. Oh, çiku çiku. Hoppa. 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 Bravo kedi, bravo. Aferin. Hop, pis, pis, pis. Hoppa. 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 Bravo kedi. Çiku çiku hoppa. Hoppa. Bravo kedi. Perdeyi yeme kedi. Bravo. Bravo. Oh, pis pis.